Eleanor, ölüm sana bilmediğin şarkıyı söyleyecek. Son nefesin gökyüzüne karışırken, yerde ve gökte ne varsa hatırladığın ve neyi unutmuşsan dönüp sırtını giderken, ölüm sana senin gerçeğini öğretecek. Eleanor, gerçeklerden usulca kaçar insanlar, kendi yalanlarına kendileri için tapanlar ve insanları pazarlar boyu satanlar. Tanrı için, kan için, şeytan için savaşanlar, önünde ve arkanda ne varsa bıraktığın, ne varsa sessizce bırakıp kaçtığın, acıların Tanrı'nındır artık, intikamın Tanrı'nın, aşkın sadece ve sadece acılarını büyütecek. Eleanor, yeri titreten cesur savaşçılar düşün, geceyi ortadan ikiye ayıran yıldırımlar, kalbimi tuhaf bir şehvetle dolduran kadınlar, içimizdeki karanlığa ışık düşüren yıldızlar ve her çocuğun kalbini Tanrı'ya götüren uçurtmalar. Yaşamak ne kadar gariptir oysa Eleanor. Bir tarafta buğday tarlaları, bir tarafta aç çocuklar. Eleanor, oysa toprak hepimizin annesidir. Hepimiz için vardır gökte bulutlar. Hepimize şarkılar söyler yaşamak. Kendi aşklarını anlatır yağmurlar. Ayrılık ne kadar gariptir Eleanor. Bir tarafta mutluluklar, bir tarafta uçurumlar. Eleanor, gözlerim sana aşkla bakacak. Ellerim seni aşkla ve ızdırapla yazacak. Kağıda, duvara, toprağa ve ırmaklara. Ben böyle günahkar bir mahşerin ortasında aşkım Tanrı'nındır artık. Tanrı'nındır artık. Eleanor, bağırıyor tren garları ve limanlar. Kirli elleriyle simit satan çocuklar. Dönüyor dünya, dönüyor bir şeyleri çalarak. Kalbini gömdüğün otel odaları vebalin. Aynada duran sen değilsin artık. Şarkıların senin değil biliyorsun. Gözyaşındaki tuz ağzının kenarında denizler senin değildir artık. Ayakların senin değildir, ellerin senin değil. Bağırıyor çarşılar, bağırıyor meydanlar. Söyle ölüm ilanıma aşk yazsınlar. Ne değişir ki ölüm kağıda yazılınca? Kimliğinin ne önemi vardır unutulunca? Ah Eleanor, unutulmak ne acıdır bilemezsin. Kelimelerin, şiirlerin, sözlerin, sebeplerin. Doğum günümde bir ölümün şarkısı ne önemi var şairce yaşamanın? O en güzel şiir bile yarım kalacaksa. Susmanın ya da konuşmanın ne önemi var? İnsanlar böyle sağır, böyle dilsiz olunca. Savaşlar, barışlar, özgürlükler neye yarar ruhunu kendi şeytanına satınca? Eleanor, yollar senin değildir, kaldırımlar senin değil, çiçekler senin değil, mutluluk senin değil. Yaratılmanın bedelidir bütün bu eziyet. Kendi yatağından toprağa akacak ruhun. Hep sorular sormuştun Tanrı'ya. Söyle kimliğime insan yazsınlar. Çünkü bir aşığın kimliği yoktur ve adımı elbet hatırlarsın bir gün. Elbet ağlarsın aşkımızın ve Tanrımızın huzurunda.
Eleanor, aşk kendi kölelerini yaratır, insanlar kendi çelişkisini. Arzda kötülük, arşta kötülük. İşte kalbinde şeytanın melodisi, içinde iyilik, dışında tutkuların, sadakatin, ihanetin, ibadetin, içindeki köle özgürlük beklerken kurallar kendi düşmanlarını yaratır. Ah bir kere gülsen Eleanor, insanlığın bile canımı acıtır. Eleanor, mabetlerde Tanrı'yı arar insanlar. Korkunca annesine sarılır çocuklar. Yuvasına merhamet taşır kuşlar. İçindeki çöl yağmuru beklerken. Ah bir kere dokunsan Eleanor, seni melekler bile kıskanır. Ah Eleanor, ışık akar gözlerinden. Arzdan arşa bir inziva yaşar içimde. Biliyorum kimliğim gibi aşkımı da alacaklar. Eleanor, sen göğsümün ortasında dur, gitme. Sonsuza kadar içimdeki çölde bekle. Öyle bekle ki yağmurun bir anlamı olsun. Gözlerime bak sonsuza kadar. Öyle bak ki aşkın aşkım olsun. Hasretim ol, nefretim ol, şiirim ol. Ki aşkın bir anlamı olsun. Beni böyle cehenneme atma Eleanor, ki Tanrı'nın bir anlamı olsun. Biliyorum bir gün bizi de vuracaklar. Özgürlük bu kadar zor Eleanor. Ben yine o köleyim, sen yine esaretim ol. Öyle sessiz durma Eleanor. Sessizlik bana ölümü hatırlatıyor. Öyle derinden bakma Eleanor, çünkü inançlarım sarsılıyor. Bir tanrıça nedir ki Eleanor? Bak duvarda Meryem ağlıyor. Süryanice bak bana Eleanor. Hiç anlamadım sessizce ölenleri. Hiç anlamadım sessizce gidenleri. Bak kainat nasıl sarsılıyor.